Bölüm 26. Astral güçlerin geliştirilmesi. Psişik güçlere sahip olmak ille de yüksek ahlaki karaktere sahip olunacağı anlamına gelmez. Aynı şekilde fiziksel güce sahip olunacağı anlamına da gelmez. Psişik güçler kendi başlarına başka herhangi bir yönde, örneğin akılda büyük bir gelişimin işareti değildir. Bu nedenle, psişik olan bir kişinin maneviyat sahibi bir kişi olduğu doğru olmasa da, diğer yandan, gelişmiş maneviyatı olan bir kişinin kaçınılmaz olarak psişik olduğu doğrudur. Psişik güçler, bu konuda yoğun çalışmaya girecek herkes tarafından geliştirilebilir ve bir kişi, gerekli sıkı çalışmayı yapmak istiyorsa, tıpkı piyanoyu öğrendiği gibi, mesmerizmi ya da duru görüyü öğrenebilir. Astral duyular tüm insanlarda mevcuttur ancak, çoğunda gizlidir ve evrimin şu anki aşamasında kullanılacaksa genellikle dışsal olarak zorlanmaları gerekir. Bazılarında herhangi bir yapay, dışsal dürtü olmaksızın aktif hale gelirler. Birçoğunda dışsal olarak uyandırılabilir ve geliştirilebilirler. Her durumda astral duyuların aktivitesinin koşulu, fiziksel olanın dirençsizliğidir ve fiziksel dirençsizlik ne kadar eksiksiz olursa, astral aktivite olasılığı o kadar artar. Duru görü genellikle ilkel insanlar veya daha ileri ırkların gelişmemiş ve kültürsüz bireyleri tarafından sahip olunan bir özelliktir. Bu bazen düşük psişizm olarak adlandırılır, daha gelişmiş bir insanın sahip olduğu fakülte ile aynı şey değildir ve aynı şekilde fonksiyon görmez. Gelişmemiş bir insanda ara sıra psişizmin ortaya çıkması, uzmanlaşmış organlardan gelen kesin ve net bir algıdan ziyade, belirsiz bir şekilde tüm kişilik araçlarına ait olan bir tür kitlesel duygudur. Bu özellikle Atlantis, 4. kök ırkının karakteristik özelliğiydi. Bu özellik astral çakralar aracılığıyla değil, fiziksel duyularla bağlantılı astral merkezler aracılığıyla çalışır. Bunlar, astral bedendeki astral madde kümeleri olsalar da, belirgin bir şekilde astral değildirler. Bunlar astral ve fiziksel planlar arasındaki köprüleri bağlama niteliğindedir ve kelimenin tam anlamıyla astral duyular geliştirilmemiştir. İkinci görüş, bu tür bir duyarlılığa aittir ve çoğu zaman semboliktir, algılayan kişi bilgisini bu ilginç sembolizm yoluyla aktarır. Astral organlar olan çakraları evrimleştirmek yerine köprü olan merkezleri canlandırmak tam bir hatadır. Bu düşük psişizm aynı zamanda sempatik sinir sistemi ile ilişkiliyken, yüksek psişizm serebrospinal sistem ile ilişkilidir. Sempatik sistemin kontrolünü yeniden canlandırmak geriye dönük bir adımdır ve ileri bir adım değildir.
Düşük psişizm, iradenin kontrolü altına alınacağı daha sonraki bir aşamada yeniden açılmak üzere, zamanla ortadan kalkar. İsterik ve oldukça sinirli insanlar, hastalıklarının bir semptomu olan ve fiziksel aracın hasarlı olmasına bağlı olarak belirli bir seviyede eterik veya astral görüşü elde edebilirler. Delirium tremens, bu psikiyatrik sınıfın aşırı bir örneğidir. Hastalığın kurbanları genellikle geçici olarak bazı iğrenç elemental ve eterik varlıkları algılayabilirler. Henüz astral vizyon geliştirmemiş olanlar için, astral dünyanın gerçekliğini entelektüel olarak takdir etmek ve onun fenomenlerinin tıpkı fiziksel dünyadaki gibi yetkin gözlemlere açık olduğunu anlamak arzu edilir. Astral duyuların akılcı ve sağlıklı bir şekilde geliştirilebileceği yoga yöntemleri vardır. Ancak arınmanın hazırlık aşamasını geçmeden bunları denemek sadece yararsız değildir, aynı zamanda tehlikelidir. Hem fiziksel hem de astral beden, yeme, içme, her türden nefret duygularına olanak verme gibi, kötü alışkanlıkların bağlarını keserek önce arındırılmalıdır. Genel olarak konuşursak, astral bedenin gelişimini yapay yollarla zorlamak arzu edilmez, çünkü ruhsal güç elde edilene kadar astral görüntülerin, seslerin ve diğer fenomenlerin müdahalesi rahatsız edici ve hatta endişe verici olabilir. Er ya da geç, geçmişin karmasına göre, kadim ve kral yolunu izleyen kişi, yavaş yavaş kendisine gelen astral fenomenlerin bilgisini fark edecektir. Daha keskin vizyonu uyanacak ve daha geniş bir evrenin yeni manzaraları ona açılacaktır. Bu, önce cennetin egemenliğini arayın, tüm bunlar size eklenecektir, sözünün bir örneğidir. Kendi içinde bir amaç olarak astral güçlerin elde edilmesi, kaçınılmaz olarak doğuda laukika geliştirme yöntemi denen şeye yol açar. Elde edilen güçler yalnızca mevcut kişilik içindir ve hiçbir koruma olmadığından, öğrencinin onları kötüye kullanma olasılığı son derece yüksektir. Bu sınıfa, hatha yoga uygulamaları, pranayama veya nefes kontrolü, elementallerin çağrılması ve fiziksel duyuların bir şekilde aktif olarak uyuşturucularla hipnoz ya da dervişlerde olduğu gibi, baş dönmesi ve duyarsızlık, kontrolsüzlük, dinsel coşkunun çılgın bir uygulamaya dönmesi, böylece astral duyular yüzeye çıkabilir ya da pasif olarak büyülenerek ortaya çıkan deneyimler yer alır. Diğer yöntemlerde kristal izleme, en düşük seviyede duru görüden başka hiçbir şeye yol açmaz, yakarışların sürekli tekrarı veya tılsım kullanılması veya seremonilerdir. Kendini sözcüklerin ya da tılsımların tekrarıyla içeri sokan bir kişi, sonraki hayatına muhtemelen bir medyum olarak geri dönebilir ve her halükarda orta düzeyli olabilir. Medyumluk hiçbir şekilde psişik bir güç olarak görülmemelidir. Medyumlar kendi bedenleri üzerinde başka bir varlık lehine kontrolden feragat eder. Dolayısıyla medyumluk bir güç değil, bir koşuldur. Gözlere uygulandığında kişinin perileri görmesi gibi durumları mümkün kılan bazı gizemli merhem veya ilaçlarla ilgili birçok hikaye vardır.
Gözlerin yağlanması eterik görüşü harekete geçirebilir ancak, bazı merhemlerin sürülmesine rağmen astral görüşü hiçbir şekilde açamaz. Tüm vücuda sürülen bazı merhemler, astral bedenin fiziksel bedeni tam bilinçte terk etmesine büyük ölçüde yardımcı olsa da, Orta Çağ'daki cadılık davalarının bazılarında verilen kanıtlardan da anlaşılacağı gibi, bu bilginin Orta Çağ'a kadar ulaşmış olduğu bir gerçektir. Lokottara yöntemi Raja Yoga veya ruhsal ilerlemeden oluşur ve bu tartışmasız en iyi yöntemdir. Daha yavaş olsa da, onun tarafından kazanılan güçler kalıcı bireyselliğe aittir ve bir daha asla kaybolmazken, bir üstadın rehberliği, onun emirlerine titizlikle uyulduğu sürece mükemmel güvenlik sağlar. Bir üstad tarafından eğitilmenin bir başka büyük avantajı, öğrencinin elde edebileceği her türlü fakültenin kesinlikle onun emri altında olması ve gerektiğinde tam ve sürekli olarak kullanılabilmesidir. Eğitimsiz kişi söz konusu olduğunda, bu tür güçler genellikle kendilerini kısmen ve spazmodik olarak gösterir ve bu durum kişinin kendi iradesiyle yaptığı kısa süreli gelgitler olarak kalır. Geçici yöntem, atı sersemleterek binmeyi öğrenmek gibidir. Kalıcı yöntem, herhangi bir ata binilebilmesi için doğru şekilde binmeyi öğrenmek gibidir. Kalıcı yöntem gerçek evrim anlamına gelir, diğeri ise bu türden herhangi bir kalıcılığı içermek zorunda değildir. Çünkü onun kazandığı güçler bedenin ölümüyle yok olabilir. Astral düzlemin daha geniş görüşü, dünyanın üzüntü ve sefaletini, kötülüğünü ve açgözlülüğünü ortaya çıkardığı için sadece kutsanmış bir lütuf değildir. Schiller'in sözleri akla gelir. Neden beni her zaman körlerin kasabasına, açık duyuyla kehanetini ilan etmek için yolluyorsun? Bu üzücü açık görüşlülüğü geri alın, gözlerimden bu zalim ışığı al. Bana körlüğümü geri ver. Duyularımın mutlu karanlığını, korkunç hediyeni geri al. Duru görü gücü, doğru ve mantıklı bir şekilde kullanılırsa, bir lütuf olarak kullanılır ve yardımcı olabilir, kötüye kullanılırsa, bir engel veya lanet olabilir. Başlıca tehlikeler gurur, cehalet ve saf olmamaktan kaynaklanır. Bir duru görü için, bu şekilde bahşedilen tek kişinin kendisi olduğunu ve yeni bir dağıtım için melek rehberliği altında özel olarak seçilmiş bir kişinin olduğunu hayal etmesi aptalca bir şeydir. Dahası, bu tür yanılsamaları beslemeye ve onlara atfedilebilecek herhangi bir rolü yerine getirmeye hazır ve endişeli birçok heyecanlı ve yaramaz astral varlık her zaman vardır. Bir duru görü için, konunun tarihiyle ilgili bir şeyler bilmek ve daha yüksek planların koşullarından bir şeyler anlamak, ayrıca mümkünse, bilimsel konular hakkında bazı bilgilere sahip olmak faydalıdır. Dahası, saf olmayan bir yaşamı veya güdüsü olan bir kişi, kaçınılmaz olarak görünmeyen dünyadaki en kötü unsurları kendine çeker. Öte yandan, düşüncede ve hayatta saf olan bir kişi, bu gerçek sayesinde, diğer planlardan istenmeyen varlıkların etkisinden korunur. Çoğu durumda, bir kişi eterik görüşte herhangi bir uyanış olmaksızın ara sıra astral bilinç flaşları yaşayabilir.
Gelişimin bu düzensizliğinin, duru görü deneyimlerinin daha önceki aşamalarında yapılan hatalarla ilgisi vardır. Normal şeyler sırasında, tıpkı bir bebeğin fiziksel planın gerçeklerine uyanması gibi, insanlar astral düzlemin gerçeklerine çok yavaş bir şekilde uyanırlar. İsteyerek ve doğal olarak bu yola erken girenler, bu tür bilgileri anormal bir şekilde geliştirirler ve sonuç olarak, ilk başlarda hata yapmaya daha yatkın olurlar. Uygun eğitim almış tüm öğrencilerin, astral düzleme alışmış yetkin öğretmenler tarafından yardım ve rehberlik edilmediği takdirde, tehlikelere maruz kalmaları ve zarar görmeleri olasıdır. Her türden korkunç görüntünün olmasının nedeni budur. Bunlar neofite testler olarak gösterilir ki onları anlayıp alışabilsin. Bu yapılmadığı takdirde, yalnızca yararlı iş yapması engellenmeyecek, aynı zamanda fiziksel bedenine de bir şekilde tehlikeli olabilecek şoklar yaşatabilecektir. Astral dünyaya ilk giriş çeşitli şekillerde olabilir. Bazı insanlar yaşamları boyunca yalnızca bir kez, bir astral varlığın veya bazı astral fenomenlerin varlığını deneyimleyecek kadar duyarlı hale gelirler. Diğerleri ise başkalarının kör ve sağır olduğu şeyleri artan sıklıkta görmeye ve duymaya başlar. Başkaları ise uyku deneyimlerini yeniden hatırlamaya başlar. Bir kişi astral etkilere duyarlı olmaya başladığında, ara sıra kendisini aniden açıklanamaz bir dehşetle boğulmuş bulacaktır. Bu kısmen, insanın fiziksel düzlemde astrale tepki veren birçok yıkıcı fakülteyi ve kısmen de, insan zihninin ürettiği pek çok düşmanca yapay elementale karşı, elemental dünyasının da insana karşı, doğal düşmanlığından kaynaklanmaktadır. Bu özellikle Chicago gibi bir şehirde ve civarında tespit edilmiştir. Bazı insanlar, insan aurasının parlak renklerinin aralıklı olarak farkına vararak astrali görmeye başlar. Diğerleri yüzleri, manzaraları görebilir veya dinlenmek için yok olmaya başlayan, karanlıkta gözlerinin önünde süzülen renkli bulutları görürler. Belki de en yaygın deneyim, uyku sırasında edinilen diğer dünyaların artan netlik deneyimlerinin hatırlanmaya başlanmasıdır. Bazen tüm hayatı boyunca bir kişi, örneğin bir arkadaşının ölüm anında görünmesini algılayacaktır. Bunun iki nedeni olabilir, her birinde ölmekte olan kişinin güçlü arzusu itici güçtür. Bu güç, ölmekte olan kişinin kendisini bir anlığına tezahür ettirmiş olabilir, bu durumda, elbette, hiçbir duru görü özelliğine gerek yoktur. Daha büyük olasılıkla, algılayan kişi üzerinde büyüleyici bir şekilde hareket etmiş ve bir an için fiziksel gücünü köreltmiş ve yüksek hassasiyetini uyandırmış olabilir. Gelişmiş astral görüşe sahip bir kişi, elbette artık fiziksel maddeyle sınırlı değildir.
Tüm fiziksel bedenler aracılığıyla, fiziksel olarak, opak maddelerin cam kadar şeffaf olduğunu görür. Bir konserde muhteşem renk senfonileri görür, bir derste, konuşmacının düşüncelerini renkli ve form olarak görür ve bu nedenle onu astral vizyonu olmayan birinden daha iyi anlayabilecek bir konumdadır. Küçük bir incelemeyle, birçok insanın bir konuşmacıdan yalnızca kelimelerin ifade ettiğinden daha fazla kazanç sağladığını ortaya çıkaracaktır. Çoğu kişi hafızasında konuşandan daha fazlasını bulacaktır. Bu tür deneyimler, astral bedenin konuşmacı tarafından yaratılan düşünce formlarına yanıt vererek geliştiğini ve daha duyarlı hale geldiğini gösterir. Bazı yerler, diğerlerine göre daha fazla okült çalışma olanağı sağlar. Bu nedenle, Kaliforniya, havadaki çok fazla elektriğin bulunduğu kuru bir iklime sahiptir ve bu, duru görü gelişimi için elverişlidir. Bazı medyumların en iyi işlerini yapabilmeleri için 80 derecelik bir sıcaklığa ihtiyaçları vardır. Diğerleri daha düşük bir sıcaklık dışında iyi çalışamazlar. Eğitimli bir duru görü, bir kişinin astral bedenini görebiliyorsa, bu, astral düzlemde hiç kimsenin kendini saklayamayacağı veya gizleyemeyeceğini bilmektir. Kişinin gerçekte ne olduğu, önyargısız herhangi bir gözlemci tarafından görüldüğü gibidir. Önyargısız demek gerekir, çünkü bir kişi diğerini kendi araçlarıyla görür. Bu renkli camdan bir manzara görmek gibi bir şeydir. Astral dünyayı kendi penceresinden gördüğünü anlayıncaya kadar kişi, kendisinin en kolay yanıt verdiği özellikleri başka bir insanda en belirgin olarak kabul etme eğilimindedir. Açık ve doğru bir şekilde gözlemleyebilmek için bu kişisel denklemin ürettiği çarpıtmadan kurtulmak gereklidir. Bu da astral dünyada uygulamalarla yapılır. Zaman zaman astral dünyayı ve aynı zamanda ruhsal seanslarda iletişim kuran varlıkların çoğunu gören psişikler genellikle, bu kitapta anlatılan astral düzlemin karmaşıklıklarının çoğunu rapor etmekte başarısız olurlar. Bunun nedeni, çok az insanın, çok uzun bir deneyimle olayları gerçekten astral düzlemde olduğu gibi görmesidir. Tam olarak görenler bile çoğu kez anlayamayacak veya hatırlayamayacak kadar sersemlemiş ve kafası karışmış haldedir ve neredeyse hiç kimse hatırlamayı fiziksel düzlem diline çeviremez. Pek çok eğitimsiz psişik vizyonlarını asla bilimsel olarak incelemez. Sadece bir izlenim edinirler. Bu oldukça doğru olabilir ama aynı zamanda yarı yanlış veya hatta tamamen yanıltıcı da olabilir. Ayrıca gördüğümüz gibi, astral dünyanın hareketli sakinleri tarafından sık sık oyunlar oynanır, buna karşı eğitimsiz bir kişi genellikle savunmasızdır.
Sürekli olarak medyum aracılığıyla çalışan bir astral varlık durumunda, medyumun daha ince astral duyuları, astral maddenin daha yüksek derecelerine duyarsız hale gelecek kadar kaba hale gelebilir. Fiziksel düzlemde iyi eğitilmiş bir gözlemci, hem fiziksel dünyayı hem de astral dünyayı aynı anda gözler ve böyle bir kişinin gözlemleri incelemeye değerdir. Dürüst, eğitimli ve kesinlikle güvenilir duru görürün astralden daha yüksek bir düzleme ait olan yetilerinin olması gereklidir. Yüksek duru görü yetisi de bu yüksek düzleme aittir. Yine de, bunun flaşları veya yansımaları kendisini tamamen astral dünyada gösterir. Özellikle de uygun koşullar altında yaşayan basit fikirli insanlar arasında bu fenomen yaygındır. Bu fenomen, İskoçya dağlıları arasında ikinci görüş olarak adlandırılan bilindik bir olaydır. Hem astral hem de fiziksel olarak kör insanlar vardır. Öyle ki birçok astral fenomen sıradan astral görüşten kaçar. Aslında ilk başta tıpkı bir çocuğun fiziksel duyularını ilk kez kullanmaya başladığında hata yapması gibi, astral görüşü kullanırken birçok hata yapılabilir ancak bir süre sonra astralde olduğu gibi doğru görmek ve duymak mümkün hale gelir. Tüm dinler tarafından aynı şekilde tavsiye edilen ve dikkatli ve saygılı bir şekilde benimsendiğinde kişiye hiçbir zarar veremeyecek olan bu özelliği geliştirmenin bir başka yöntemi de, bazen çok saf bir duru görü türü geliştirilebilecek meditasyon yöntemidir.